Şehzade Mustafa'nın hayatı sanki romandı. Ama ne tam yazıldı ne de tam anlatıldı hakkıyla. 1515 Manisa'da doğdu. Annesi Mahidevran bir ömür yanı başında. Manisa Sarayı'nın koridorlarında geçer çocukluğu. Oyuncaklar değil, edep ve erkan öğretilir. Babası 1520'de tahta çıktığında annesiyle birlikte varır İstanbul'a. Kendisinden önce doğan kardeşleri Mahmut ve Murat kavuşur sırasıyla Hakk'ın huzuruna. Sıra ona geldiğinde büyük şehzade olarak sarayda itina ile yetiştirilir. Tahsili özen, terbiyesi dikkat, görgüsü tam. Elçiler henüz 9 yaşındayken dillerine daladı adını. Yetenekli, savaşçı olacak, Yeniçeriler çok seviyor dediler. 1534'te Manisa'ya sancak beyi olur, tekrar döner doğduğu saraya. Bu iyidir ki sultanlık öncesi eğitimdir şehzadelere. Halkın içine karıştı. Cuma alaylarıyla yürüdü. Adaletiyle tanındı. İhsanı bol, gönlü alçaktı. Şairdi. Sözünü dizelerle süsledi. Bilginler, şairler yanında toplandı. Herkes ona baktı. Muhtemel varis gözüyle süzdü. Akçe değer kaybediyordu. Hayat pahalılaşıyordu. İllareye küsenlerin hepsi yanında yer buldu. Kurtarıcı dediler. Ümit bağladılar.
Fakat zaman akınca dengeler değişti. Hürrem Sultan'dan Mehmet, Bayezid, Cihangir, Selim doğdu. Padişah katında değeri yükselir. Mahidevran Hatun ile oğlu Mustafa çekilince Manisa'ya, Hürrem Sultan'ın artar nüfuzu daha da. 1536'da Vezir-i Azam İbrahim Paşa öldürülür. Şehzade Mustafa ile arasının iyi olduğu bilindiğinden bazıları bunu Hürrem Sultan'ın rolü olduğuna yorumlar. Ama insaflı tarihçiler sebepleri başkaydı derler. Zaten Mustafa İbrahim Paşa'nın ölümünden sonra 5 yıl daha kalır Manisa'da. 1541'de Amasya'ya tayin edilince Mustafa içinde burukluk, yüzünde sükût taşıdı. Bu geri itmekti. Merkezden uzaklaştırmaktı elbet. Yerine Şehzade Mehmet Manisa'ya gelir. Mehmet, babasının ve Hürrem'in gözde evladıdır. Bu nakil açıkça gösterir ki veliaht odur. Annesi Mahidevran Hatun teselli oldu, umut oldu. Yanında durdu oğlu Mustafa'nın. Sonra Şehzade Mehmet ani bir hastalıkla öldü. Bir an ümit kapısı aralandı. Belki tekrar dönecekti şans. Ama hayır. 1544'te Hürrem Sultan'ın diğer oğlu Selim Manisa'ya tayin edilince kapı yeniden ağır ağır kapandı. Artık açıktı. Düşünülmüyorsun.
Bu tarihten sonra baba oğul ilişkileri gergin bir safhaya girdi. Dedikodular ayak sesi çıkardı, koridorlarda fısıltılar dolaştı. Kimimiz söyledi, kimimiz taşıdı. Menfaatperestler iki tarafa da söz götürdü. Olaylar hep aleyhte yorumlandı. 1549'da Irak seferinden dönen babasına mektup yazdı. İstanbul'a gelip görüşeyim, özür dileyeyim. Cevap gelmedi. 1551'de feryatname yazdı yine. Cevap yine gelmedi. Gönlünde bir soru büyüdü. Aslı nedir bu dedikoduların? Kendini temize çıkarmak, babasıyla buzları eritmek istedi. Ama kapılar hep kapalı kaldı. Öte yandan Rüstem Paşa Vezir-i Azam oldu. Mustafa'nın aleyhinde olduğu aşikar sayıldı. Tertipler kurduğu, yalanlar düzdüğü rivayet edildi. Ama Mustafa da boş durmadı. Hakkını kaybetmemek için harekete geçti. Dedesi Yavuz Sultan Selim'i örnek aldı. Diyarbakır Beylerbeyi Ayas Paşa'ya başvurdu. Babasından sonra tahta çıkmak için yardım istedi. Bu açık bir hazırlıktı, bilinçli bir adımdı. Bu yıllarda padişahın nikris hastalığı vardı. Seferlere çıkmıyordu, ordu bunu konuşuyordu. Yaşlandı, tahttan indirilmeli söylentileri yükseldi. 1552 sonlarında İran seferi hazırlandı. Padişah sefere çıkmayıp Rüstem Paşa'yı serdarlığa gönderdi. Rüstem Paşa orduda ve Şehzade Mustafa'da bir hareketlilik gördü. Endişeyle padişaha haber gönderdi. Mustafa tahtı ele geçirmeye hazırlanıyor. Kanuni yıllarca bu haberlere inanmamıştı. Ama bu defa durum farklı görünüyordu. Mustafa'nın Ayas Paşa ile haberleşmesi yeterliydi artık. Nizam için, düzen için, fetva için yol arandı. Padişah Ebu Suud Efendi'den fetva aldı. Karar kesildi. Geri dönüşü yoktur artık. 1553'te Üsküdar'dan hareket eden padişah, Konya Ereğlisi yakınında Aktepe'de kurar ordugahını. Şehzade Mustafa 5000 kişilik teçhizatlı bir kuvvetle gelir. Ertesi gün tertip ikazlarını almadan Otağı Hümayun'a yürüdü. Atından inip çavuşlardan birinin isteğiyle kılıncını ve hançerini teslim eder. İçeri girer babasının elini öpmek için. Ama içeride babası yerine sadece 7 dilsiz cellat vardır. Üzerine çullanır, şiddetle boğuşurlar. Bir ara kurtulmayı başarır gibi olur ama pehlivan Zal Mahmut atılır üzerine. Kement boynuna geçirilir ve olur ardından bir sukut. 553'te Otağı Hümayun'da boğular, can verir Şehzade Mustafa. İtalyan kaynaklarına göre naaşı bir İran halısı üzerinde teşhir edilir. Şah'la işbirliği yaptığı iması için. Sonra Ereğli'ye götürülüp cenaze namazı kılınır, ardından Bursa'ya 2. Murat Türbesi yanına defnedilir. Şairler ağıt yakar, mersiyeler yazılır onlarca.
Ordugâhta büyük bir tepki yükselir. Yeniçeriler açıkça Rüstem Paşa'yı işaret ederler. O yaptı, o tertipleri derler. Halk da, asker de aynı adı tekrarlıyordur: Rüstem Paşa. Durum o kadar ciddileşir ki, divan toplandığında Mührü Hümayun Rüstem Paşa'dan alınır, ikinci Vezir Ahmet Paşa'ya verilerek vezir-i azam yapılır. Avrupa'da olay trajedilere, operalara konu olur. Bonarelli, Tasso hepsi yazar. Ama hepsi hayal sahnelere koyar. Padişah çadırdan oğlunun infazını izledi gibi. Bunlar tamamen kurgu, tarihe ait değildir. Sonradan 2. Selim Han Mustafa'nın kabri üzerine bir türbe yapar. Annesi Mahidevran Hatun'a ihsanlarda bulunur.
Bazı tarihçiler bu hadiseyi hep Rüstem Paşa, Hürrem Sultan, Mihrimah Sultan üçlüsüne dayandırıp saray entrikası derler. Ama bir anne evladını tutuyorsa bundan doğalı nedir ki dünyada? Şayet Hürrem Sultan'ın sözüyle Kanuni evladını feda ettiyse bunda Hürrem'den ziyade Kanuni suçlu görülebilir yine. Rüstem Paşa devlet adamı olarak böyle bir tertibin içindeyse hoş görülemez elbette. Ancak şu da var ki Rüstem Paşa hiçbir zaman baba oğul arasını bulmaya çalışmaz asla. Bu itibarla Osmanlı tarihçilerinin onu işaret etmesi yerinde olsa gerektir aslında. Diğer taraftan Mustafa'nın etrafındaki devlet adamları da onu kışkırtır. Gözden düşen bir şehzadenin bazı hareketlere girişmesi mümkündür evvela. Ayas Paşa ile haberleşmesi bunun açık göstergesidir. Kanuni'nin yıllarca inanmamasına rağmen sonunda Ebussuud Efendi'den fetva alması ciddi bir belgeye ulaştığının kanıtıdır aslında. İsteseler bölerdi padişahlar yurdu evlada. Ama bilmişlerdi ki birlik gerek devlette ilada. Zira düşman hep bekler fırsat bölüp yönetmek için. Bu yüzden feda ettiler evlatlarından ümmeti Muhammed için. Celalzade Mustafa Çelebi der ki, olayın sebebini kimse tam anlamadı. Herkes dedikodu yaptı. Takdiri ilahi böyleymiş. Bize düşen padişahın ve devletin devamına dua etmektir, der. Ve şöyle yazar: Budur ahvali dünyayı fenanın, esasında beka yoktur cihanın. Kemali devleti dünya kedermiş, gületter ömür baştan tiz gidermiş.
Yani anlamı şudur ki, bu fani yani geçici dünyanın durumu böyledir. Aslında bu dünyanın kalıcılığı yoktur. Dünya malının, zenginliğinin ve gücünün en olgun hali bile en sonunda bir kedere dönüşür. Gül gibi taze ve güzel olan ömür, başlar başlamaz hızla geçip gider.